Merhaba arkadaşlar. Bugün menümüzde mercimek çorbası var. Ben bir de haşlayarak yapmıyorum. Kavurarak yapıyorum. Mercimeklerimi yıkadıktan sonra bir havuç, bir adet havuç, bir patates, bir soğan. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok da ufak yapmıyorum. Güzelce kavurduktan sonra çok az pul biberi atıyorum. Biraz nane atıyorum. Yani biraz dedim, birer çay kaşığı atıyorum. Ondan sonra birazcık kavuruyorum. Sonra suyunu ilave ediyorum. Güzelce haşlandıktan sonra rondoda çekiyorum. Şöyle 2-3 dakika daha kavurduktan sonra suyunu ilave ediyorum. Evet, şimdi suyunu ilave ettik. Haşlanıyor şu an gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an çorbam hazır. Servis yapacağız. Bakın koyulaşması da şöyle. Şimdiden afiyet olsun.